Peygamber Efendimiz rüyada görülür mü? Ebubekir Sıddık Hazretleri'nin rüyasından bize bahseder misiniz?
He. Bazı Sofi mezhepli, hatta bir alim tanırım ki Arapça bilir, yirmi altı senedir de vaaz yapar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri rüyada görülmez. Çünkü onu gören cennetliktir. Şimdi de şu düzen faiz üzerinde düzen insanların kursağında faiz var, görmesi mümkün değil, inanmıyorum diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bir hadis-i şerifinde beni ümmetlerim kim rüyasında görürse sahihtir. Çünkü bizim suretimize şeytan giremez. Bu hadis-i şerif. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'de pe- bütün peygamberlerin Yusuf Aleyhisselam'ın rüyasını, İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasını, İsmail Aleyhisselam'ın rüyasını ve kendi Resulullah Efendimiz kendi rüyasında söylüyor. Ben bugün bir rüya gördüm, sahabeler sorardı. Ey ashabım, cenaze varsa hemen vazifemizi yapalım. Yok ya Resulullah. İçinizde hastası olan varsa ziyarete gidelim. Yok ya Resulallah. Rüya gören varsa anlasın. Birkaçı anlattı ve kendisi de ben de bir rüya gördüm dedi. Hayırlı hayırdır inşallah demeyince rüyayı söylemeyiniz. Ben rüyamda bir ip. O ipte Ebu Bekir yapıştı. İkinciye Ömer yapıştı. Üçüncüye Osman Zinnüreyn yapıştı. Dördüncüye Ali yapıştı. Biraz durduktan sonra koptu. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri, ya Resulullah ben bu rüyayı yorayım mı? Naam, evet yor. O ip Allah'ın Kur'an'ı. Allah'ın ipidir. Kur'an'ıma yapışın. Biz yapışmıştık elhamdülillah bir müddet. Vefatımızdan sonra Hazreti Ömer yapışacak. Onun vefatından sonra Osman Zinnüreyn. Onun vefatından sonra Ali Murtaza. Ancak onun zamanında fitne kopacak. Evet doğrudur dedi. Ali Murtaza Hazretleri de böyle aradı. Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin rüyası. Bu meşhurdur. Şimdi şu zamanımızda anlatmak icap ediyor. Şu dinsizdir, şu komünisttir, şu şudur, şu şudur demeler bizleri tefrikeye ayırdı. İslam birlik, beraberlik olması lazım. Ey ashabım, kelime-i şehadet getirmeyince Müslüman olunmaz. Birbirlerinizi sevmeyince mümin olamazsınız. Birbirlerinize selam vermeyince de cennete giremezsiniz diyor. Bir gün Ömer İbni Hattab radıyallahu anh Hazretleri Halife Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin evinin önünden geçiyordum diyor.
<coughs> Baktım ki ses geldi, ağlıyor. Şu sahabelere bak, birbirine nasıl fani olmuşlar. Ya Rabbi, Emir el müminin Ebu Bekir ağlıyor. Onun elemi benim elemim, onun kederi benim kederim, onun hüznü benim hüznüm diyor, da ağlamaya başlıyor. Ve en sonunda kapısını çalıyor tık tık. Üçüncüde Ebubekir Sıddık Hazretleri kalkıyor ki gözleri yaşlı. Bakıyor ki Ömer İbni Hattab'ın da gözleri yaşlı, sakalları ıslanmış. Ya Ömer kardeşim, nedir senin elemin kederin diyor. Bu yaş nedir, bu hüzün nedir? Ben senin için hüzünlendim ya Ebu Bekir emir el müminin. Senin kederin, elemin nedir ki diyor, ağladığını duydum. Söyle, Ashab-ı Resulü Mescid-i Nebevi'ye topla diyor. Mescid-i Nebevi'ye topluyor. Nida ediyorlar, geliyor hepsi de. Ey Ashab-ı Resul, bugün ben bir rüya gördüm. Hayırlı hayırdır inşallah diyorlar. Rüyamda mahşer kurulmuş. Herkes otuz üç yaşlarında. Fevç fevç. İnsanlar bir kurtuluş arıyor. Baktım ki sağ tarafta gayet nurlu insanlar ağlaşıyorlar. Yanımdakine sordum. Yanımdaki melaikeydi diyor. Sordum, bu kim? Ya Ebu Bekir, bu Allah'ın sevgili kulları, Muhammed'in Muhtar'ın sevgili yerleri, Allah'ın evliyaları, veli kullar. Ya Rabbi ne olur Habibin Ahmet, Resulün Muhammed'in ümmetini cennete dahil eyle ya Rabbi, günahlarını affeyle diye ağlaşıyorlar. Ben nerede Habibi Ahmet, Resulü Muhammed dedim. Beni oraya götürün. Melaike getirdi beni. Arş-ı Ala'nın dibinde baktım ki Allah'ın Resulü'nü öyle hiç görmedim. Sağ eli arş-ı alada tutuyor. Sol eli yedi cehennemi kapatmış. Ya Rabbi ümmetimde alimler var. Ya Rabbi ümmetimde abidler var. Ya Rabbi ümmetimde cömertler var. Ya Rabbi ümmetimde şehitler var, şühedalar var. Ya Rabbi ümmetimde veliler var, sadıklar var. Derken diyor Cenab-ı Zülcelal Hazretleri de Ya Habibim Ahmet, Resulüm Muhammed. O benim sevdiğim kulları söylüyor hep. Ya senin ümmetinde zaniler var, içkiciler var, kumarcılar var, katiller var, faizciler var, eşcinseller var, şunlar var, bunlar var deyince Ya Rabbi var ama puta tapan yok Ya Rabbi ümmetin. Bağışla dedi, ağlamaya başladı. O sıraya kadar ben de ağladım. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Ya Habibim Ahmet, Resulüm Muhammed, ümmetini bağışladım dedi. Tam hepsinin bağışladığı diyeceğim anda Ömer İbni Hattab kapıyı çaldı. O anda sahabeler ağlamaya başlıyor. Acaba ola gece teheccüd namazı kılanları mı affetti?
Cömertlerimi affetti, şehitlerimi affetti, affettim dedi ama abidleri, zahitlerimi affetti deyince hepsine öyle bir hal geliyor ki hudu ve huşu içerisinde hepsini, hepsini, hepsini diyor, elhamdülillah deyip secdeye kapanıyorlar. Bütün Allah'ın veli kulları ümmeti Muhammed için dua ediyor. Ne yazık ki alttaki insanlar da horoz dönüşü gibi sen şucusun, sen bucusun diye tefrika çıkarıyorlar. Allah tefrikayı ümmeti Muhammed'in üzerinden alsın inşallah. Buyur.
Peki hocam, tefrikadan söz açmışken tefrika nedir?
Hı. Hı.
Günümüzdeki olan İslami ayrılık diyelim artık biz buna. Bu şekilde söylemek istemiyoruz ama bir takım, evet, evet hocam, bu konuda da bir şeyler söyler misiniz?
Ha, İslam'da ayrılık yok. Ha. Şimdi bu zamanı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri, ey ashabım, benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Abdest almış olacaklar, namaz kılmış olacaklar, oruç tutmuş olacaklar, zekat vermiş olacaklar, Hicaz'a gitmiş olacaklar. Ama fırkayı daha tek bir fırka var, fırkayı naciye. Bunlar da Allah'ın kitabı Kur'an'a sarılan, benim sünnetlerimi ihya eden, sahabelere parmağıyla gösteriyor, sizler gibi amel edenler de onlar benim kardeşim diyor. Bu zamanları işaret etmiş. Tefrika olacağını ve binaları çok olacak, zinalar çok olacak, içkiciler çok olacak, ahlaksız insanlar methusena edilecek, iyi insanlar yerilecek. Bunu hepsini söylemiş. Bu asırda ne kötülük varsa Resulullah Efendimiz bunları anlatmış. Benim ümmetim imanını avuçlarında kor ateşi muhafaza eder gibi zor muhafaza, o elinden atacak oraya, oradan atıp oraya. Hatta bir hadis-i şerif daha var. Ümmetim sabaha kadar yatacak, cennetlik, sabahtan akşama kadar cehennemlik olacak. Bazıları da sabahtan akşama kadar cennetlik, sabaha kadar da cehennemlik olacak. Bunlar da ne yaptı? Buyurdu. Bu tefrikalar değil Müslümanlarda. Elhamdülillah ancak mümin, fasık, münafık üçe ayrıldığı için. Müminler yine vazifesini yapıyor. Nurcular da Allah razı olsun ibadetini, taatını, Allah'ını, Resulünü, kitabını biliyor. Yalan, yemin, kuçu bu yapmıyorlar. Süleymancılar desin onlar da Kur'an'ı kurslarına yalan söylemiyor, yemin etmiyor, kötülükler yapmıyor. Allah ve Resulü için çalışıyor. Nasıl bir e, elmaya armut ol diyebilir mi? Diyemem. Armuda da muz ol diyebilir mi? Bunlar da Allahu Teala'nın çeşit çeşit bir meslek, çeşit çeşit bir meslek. Ama inançta bir, kitabımız bir, dinimiz bir, mezhebimiz bir. Hepsi bir. Tefrika yok da Birlik, beraberlik içerisinde ancak siyasi yönden görüş farklılıkları var. Siyasi yönden görüş farklılıkları var. Kimisi midesine bağlı. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri gözünden bir yaş gelmiş. Ebu Hüreyre Hazretleri soruyor. Neden elemlendin, neden kederlendin ya Resulullah deyince benim ümmetim puta tapmaz diyor. Yani ümmetim puta tapmaz. Ancak hubbul dünya. Dünya sevgisi mahvedecek. Dünya sevgisi nedir ya Resulullah deyince para, kadın, makam sevgisi. İşte para ile bozuluyorlar. Kadına bozuluyorlar. Makam sevdasından, baş olma sevdasından horoz oldukları için bir araya gelmiyorlar. Koyunda iki haslet var. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin bu hasletini üstadlarımız anlatırdı. Koyunun bir tanesi önüne düştü mü diğerleri de yayar yayar hepsi arkasından gider. Bu kara koyunumuş, topalımış, kelimiş, kuyruğu kesiymiş falan demezler. Hep arkasından giderler. Birinci hasleti bu birlik beraberliği. İkincisi de yatar yatar seher vaktinde meler Allah'ı zikreder. Bu iki hasletinden dolayı Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ona bereket veriyor. Senelerce kesiyorlar, katiyen zürriyeti bitmiyor. Bir de kerpi misal verirler tasavvufta. Sözün buradan öte köpek, onu misal verirler. O da ürür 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 havlar havlar, seher vakti olduğu zaman kuyruğunu altına alır uyur. İkinci hasleti de bir doğurmada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane doğurur. Daha kabalaştığı zaman birisi bir et birisi kardeşim demez, bacım demez, annem demez, birbirlerini yırtar. Birbirlerinin üzerine gelir, birbirlerinin üzerine kerkinir. Parçalamaya kalkar. Bunun için de Cenab-ı Allah bu iki haslette beğenmediği için onların da sürüsü olmuyor. Geliyor kimisi zehirleniyor, kimisini vuruyorlar, kimisini araba kazasıyla sürüsü olmuyor. Bunun için Müslümanların koyun değil Allahu Teala insan yapmış ama koyun gibi yumuşak, koyun gibi tatlı, onlar gibi birlik beraberlik içerisinde lider olmadan bizden daha ehli kimse, bizden daha takva kimse, sahabelerde Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazretleri vefat edince hepsi şok geçirdi. Peygamber ölmez. Ebubekir Sıddık Hazretleri kim ki Muhammed'e tapıyorsa o ölmüştür. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Kim ki Allah'a tapıyorsa o bakidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri hemen anlıyor, ağlıyor ve kılıcını sokuyor. Üç gün cesed-i nuru Muhammediye orada kalıyor. Halife arıyorlar.
Ve Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretlerini ittifakla halife seçiyorlar. Bir lider seçiyorlar. O diyor Hazreti Ömer Efendi benden eftal. Ebu Übeyde diyor benden eftal. Osman-ı Zünnüreyn diyor bizden daha eftal bu ehli. Ali-ül Murtaza diyor bizden daha eftal. Hepsi de eftal diyor. Şimdi kendilerini görmeden biz baş olalım sevdasıyla ta her yerde hangi daire olursa olsun bu dairelerde ve bu insanlarda baş olma sevdası helak ediyor. Kadın, ellerine bir kadın geçtiği zaman fırsat budur diyor. Kadın helak ediyor. Eline bir para geçtiği zaman rüşvet helak ediyor. Maaş helak ediyor. Kötülükler köşe dönmesi ümmetimi helak ediyor diyor. Bunun için tefrika oluyor. Evet.
Evet hocam.